Mobil öncelikli tarama nedir? Biraz ona bakalım. 2019 yılında bizim için çok önemli bir konuydu. Haliyle 2020 yılında da bu önem devam ediyor. Mobil öncelikli tarama aslında nasıl ortaya çıktığına da bakmak gerekiyor. Ne zaman dünyada mobil cihazlar masaüstü cihazlardan daha fazla satıldığını gördüğümüzde Google'da algoritmasına değişikliğe gitti. Haliyle artık bütün sıralama sinyalleri masaüstü versiyonumuzdan değil, web sitemizin mobil versiyonundan geliyor. Aslında burada yapılması ve kontrol etmemiz gereken bazı noktalar var. Onlardan bir tanesi çok basit. Web sitemizin masaüstü versiyonundaki gördüğümüz tüm içerikler, görseller, her ne varsa mobilden de baktığımızda hiçbirinin kapatılmamış olması gerekli. Burada şöyle küçük bir örnek vermek isterim. Masaüstü web sitemizi responsive kodları, yani responsive kodlar nedir? Web sitemizi mobil uyumlu yapabilmek için eklenmiş olan kodlardır. Diyelim ki slider'ımız mobil versiyonumuzda gözükmüyorsa bu aslında Google için kötü bir puanlama kriteri. O yüzden bu tarz konulara dikkat etmekte fayda var. Peki web sitemizin mobil öncelikli taramaya geçtiğini nasıl anlayacağız? Web sitelerimizi kurarken ziyaretçi istatistiklerini görebildiğimiz Google Analytics hesabı varken SEO ile ilgili de tüm çalışmaları ve sinyalleri takip edebildiğimiz, uyarılarımızı aldığımız bir panelimiz daha var. Bu da ücretsizdir Google Analytics gibi. Bunun da adı Google Search Console. Burada zaten mobil tarama önceliğine geçen tüm web siteler için her bir kişiye uyarının gönderildiği bir panel. Burada kontrol etmekte fayda var. Mutlaka gözünüzden kaçmasın.